Şimdi Kerem'e tamamlama kartlarını aldık. Biraz sonra onu yapacağız. Sonra da beraber yapalım değil mi Kerem?
Yapalım yapalım. Hadi let's go.
Hadi let's go babacığım, çok iyisin. Bak burada bir dakika bak, helikopter varmış burada. Aa, bak ayıcıklar.
Helikopter var. Bu ne?
At mı bu?
Ayıcık var.
At mı o? Ayı mı? Ayı ayağı sanki. Fil kafası.
Fil kafası.
Şurada bir at var değil mi? Atın kafası var.
At.
Çok güzel.
Evet. Bu da paylanço.
Hadi açalım bakalım. Hı hı.
Bu da neydi bu?
O bakayım. Bakayım babacığım. Aa, o da babacığım. Böyle fil olabilir sanki.
Fil.
Değil mi? Filin tamamı. Şimdi açalım bakalım.
Araba.
Evet. Şimdi bunları bir çıkaralım böyle. Şimdi bunları çıkaralım istersen.
Araba.
Şöyle çıkaralım. Şöyle çıkaralım. Şimdi parça parça yapacağız bunları. Bulacağız. Tamam mı? Şöyle. Tamamlama kartlarımız.
Araba. Arabanın sesi.
Şimdi hadi bakalım bulalım. Bak bu neyin altı? Babacığım dinozor mu yoksa nedir o? Aa, bu at kafası. Şimdi ah buldum sanki Kerem. Bak. Bak oldu mu?
Ama.
Oldu mu olmadı mı? Sanki olmadı.
Oldu.
Bu bunun değil.
Oh.
Değil mi?
Bu bana doğru doğru ya.
Onu mu? Bu bunun olabilir mi? Sanki bak bu daha güzel oldu. Bak. Evet. Şimdi tamamladıklarımızı böyle koyalım tek tek, tamam mı? Şimdi bana atın ayaklarını bulabilir misin? Buradan. Atın ayaklarını bulabilir misin? Atın bak, at burada. Atın ayağını bulmamız lazım Kerem. Yardımcı olabilir misin bana? Ah Kerem bak bu mu?
Hı hı.
Olabilir mi? İstersen burada yer açayım.
Şimdi koyuyorum.
Buraya koy bakalım.
Bu bunun.
Kaldır öyle koy. Heh, kaldır.
Baba bu.
Kaldır. Heh, şimdi koydun. Bravo. Kerem'e aferin. Tamam. Koydun mu?
Koymadım.
E koy babacığım. Koyabilirsin. Heh, tamam. Şimdi bunu buraya koyduk. Şimdi sana bir şey daha soracağım. Hazır mısın?
Hı hı.
<clears throat> Bu bunun olabilir mi? Bir tak bakalım. Babacığım. Evet, o onun eşi olabilir sanki. Değil mi?
Hı hı.
Oldu mu? Vay Kerem. Bu bunun olabilir mi?
Büyük, büyük, büyük.
Evet. Çizmeli kedi. Bu da çizmeli kedi.
Çime gidi ama baba bu büyük.
Evet. Evet babacığım. Şimdi bu ne?
Annesi.
Denizaltı mı bu? Denizaltı olabilir mi?
Deniz atı.
Bak bakalım, denizaltı sanki.
Deniz atı.
Hadi şimdi onu birleştir. Vay süpersin Kerem. Denizaltını da birleştirdin. Şimdi onu da buraya getirelim. Çok güzel. Şimdi bu ne? Filin kafası mı lazım bize?
Hı hı.
Bulalım Kerem. Arıyorum. Ah bulamadım. Ah Kerem bulamıyorum.
Mayayın.
Ah sanki bulduk gibi. Bu bunun olabilir mi? Dene bakalım.
Deneyim.
Dene bakalım.
Onun mu babacığım? Hı?
Bunun. Bu fil.
Evet. Kerem, bu ne?
Bunu şöyle koyalım ayı.
Evet, bunu da koyduk. Burada gösterebilirsin.
Ayı bu.
Evet, tamamlananları buraya diziyoruz. Şunu da dizdik şimdi Kerem'le, bunu da yaptık. Evet. Şimdi bak. Ayıcık da geldi. Ayıcık da hazırlandı değil mi Kerem? Hemen onu da buraya koyalım babacığım.
Hı hı. Tamam.
Tamam, çok güzel.
Ne istersen.
Şimdi tamam babacığım, teşekkür ederim.
Köpek, bu köpek.
Bu ne Kerem şimdi?
Laf. Hayır bu köpek.
Zürafanın ayağı. Evet.
Köpek.
Köpeği mi bulacağız?
Hı hı.
Kafasını mı bulacağız? Bu olabilir mi onun?
Hı hı.
Hı? Aferin Kerem. Onu da buraya koy babacığım. Çok güzel.
Şimdi zürafa.
Evet. Zürafanın kafası nerede olabilir Kerem? Arıyorum bulamıyorum. Arıyorum bulamıyorum. Arıyorum bulamıyorum. He babacığım.
Baba şunun arkasında, şunun arkasında.
Neyin arkasında?
Bak, ay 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 ay. Şurada bir yerdeydi.
Neredeydi? Bulabildin mi?
Buluyorum.
Ben de bulamıyorum. Arıyorum bulamıyorum.
Zürafa nerede olabilir?
Nerede olabilir? Ah, şu olabilir mi? Şurada bir şey buldum ama. Şu mu dersin?
Bu.
Tamam.
Evet, bu doğru.
Doğru mu?
Hı hı.
Evet, onu koy şimdi. Çok güzel.
Bu doğru.
Mükemmel. Süper.
Bunu böyle koyalım köpeğin yanına.
Bu ne? Bu neyin kafası? Bu neyin parçası?
Helikopterin.
Helikopterin diğer parçası nerede olabilir? Arıyorum bulamıyorum.
Helikopter.
Nerede olabilir Kerem? Helikopteri buluyor muyum?
Pır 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 hani denize gitmiştik orada vardı ya.
Ha, deniz doğru. Üstümüzden uçmuştu. Ah, bu olabilir mi?
Aha, boyu.
Bir tak bakalım o mu?
Takayım bu.
Tak bakalım. Evet.
Dur. Heh.
Mükemmelsin.
Helikopter de oldu.
Onu da buraya koyalım şimdi helikopterimizi. Süper. Peki şimdi bu tavşan değil mi?
Hı hı.
Tavşanı bulabilir miyiz Kerem?
Hı hı. Tavşanın sadece kafası var.
Bu mu?
Bu boya yapıyor.
Aferin. Çok güzel. Bunun yanına bunun ismi neydi?
Zürafa.
Zürafaydı. Aferin oğluma benim.
Dinozoru boyayalım şimdi.
Dinozorun kafasını mı bulacağız şimdi?
Hı hı.
Hemen arıyorum. Hemen arıyorum, bulamadım.
Ayakları var.
Nerede olabilir Kerem? Bak bakalım.
Bu.
Ah, buldu Kerem. Mükemmelsin Kerem. Onu da birleştirdik. Çok güzel. Bunu da birleştirdik, buraya koyduk. Çok güzel. Şimdi bir şey soracağım.
Şimdi
Yani kamyon mu bu ne? Bu ne?
kamyon.
O kamyonun üstünü nerede bulabiliriz? Bulabilir miyiz acaba?
Hı hı.
Nerede olabilir oğlum? Ah, bulamıyorum.
Aya aya aya.
Bulamıyorum Kerem.
Aya aya aya.
Şu mu acaba? Olabilir mi o?
Bu otobüs baba.
Evet, dur ben sana şurada yer açayım. Şöyle yapayım. Heh.
Açtın mı oraya?
Hı hı.
Taktın mı? Tamam, onu da alalım şimdi.
Taktım.
Ay çıktı. Şöyle yapıyor. Evet. Şimdi onu da buraya koyacağız.
Oldu.
Şöyle koyalım, dizelim. Kerem'e yer açalım. Kerem bu ne?
Araba.
Bu ne?
Arabanın şeyi.
Arabanın parçası değil mi?
Hı hı.
Evet.
Arabayı yapıyorum.
Yap bakalım.
Araba doldu.
Oldu mu? Tamamlandı bu da. Çok başarılısın. Bunu da buraya koyacağız. Şimdi onu da buraya koyduk. Peki bir şey söyleyeceğim.
At.
Bu ne?
Ne?
Bu ne?
Bu kırmızı gezegen.
Hı. Onu mu bulalım?
Onun içinde küçük uzaylı dostumuz var.
<laughs> Küçük uzaylı dostlarımız var, doğru. Bak sanki bulduğum gibi.
Hı hı.
Bak bakalım bunun parçası nerede? Kerem de buldu.
Bu da.
Bravo. Tamam babacığım. Onu da buraya koyalım istersen. Değil mi?
Hı hı.
Şimdi babacığım. Oh, burada bir balık var.
Bak orada küçük uzaylı dostumuz var.
Bu ne? Küçük uzaylı dostlarımız var. Doğru söylüyorsun.
Hı hı.
O ne?
Köpek balığı.
O köpek balığı gibi. Evet. Kerem balığı da buldu sanki. Mükemmel Kerem.
Balığı da şöyle şuraya koyalım.
Balığı da buldu. Şunu da buraya koyalım. Şimdi koyacağız onu da.
Bunu da buraya koyalım.
Koyalım oraya babacığım. Peki şimdi ne bu?
Oldu.
Bu paylanço olabilir mi?
Palyaço.
Evet, onu koyalım istersen. Mükemmel. Paylançoyu da koyduk buraya. Paylançomuz da orada hazır. Şimdi Kerem hangisini? Bak bakalım. Bu ne? Bu ne? Bu ne böyle?
Balon.
Balon. Altı nerede?
Bu.
Orada mı?
Hı hı.
Tamam oğlum. Koy bakalım onun mu? Evet.
Koyuyorum.
Koyuyor musun?
Hı hı.
Çok güzel. Başardın mı?
Bu böyle koyalım baba.
Koydun mu? Evet.
Balonunu da hazırladım.
Mükemmel. Hazırladın mı balonu?
Hı hı.
O zaman hemen onu da yerine koyalım buraya. Peki şimdi ne var elimizde? Babacığım bak bakalım. Hangisini bağlayalım şimdi?
Kuş.
Tamam.
Kuşu boyayalım.
Hadi bul bakalım. Bu mu acaba?
Nerede kuş kuş kuş?
Bak şurada bir şey var. Bu olabilir mi?
Olabilir.
Bak bakalım onun mu acaba?
Bu bulunmuş.
Evet. Cikciyi de buldu Kerem.
Kuşu da koydum.
Evet. Bu ne Kerem?
Kelebek.
Kelebek. Çok güzel. Kelebek de hazır. Kelebeği de koyduk böyle. O ne babacığım?
But.
O da fotoğraf çeken bir adam gibi.
Adam.
Bak fotoğraf makinesi de elinde var. Tak bakalım.
Takayım.
Tak bakalım oğlum. Evet.
Adamı da bulduk.
Adamı da bulduk. Çok başarılı bir çalışma yaptık Kerem.
Şimdi buldum.
Şimdi bir dakika. Bu üst üste binmiş ya. Bunu da buraya koyalım. Şimdi soru soracağım sana. Bu ne? Bu ne?
At.
Bu çizmeli kedi.
Çizmeye gibi.
Evet bak çizmeleri var altında. Peki bu ne?
Fil.
Babacığım karda buzullarda yürüyen bir fil. Kocaman bak dişleri var. Bu ne?
Ejderha mı o?
Ejderha.
Aman yarabbi. Bu ne?
Kutup ayısı.
Evet, ayı. Bu kutup ayısı da, kutup ayıları beyaz olur. Bu bak gri böyle kahverengi renginde. Bu dağ ayısı olabilir. Ormanda yaşayabilir bu.
Baba. Baba.
Efendim?
Büyümüş.
Evet, doğru söylüyorsun. Bu ne Kerem?
Tavşan.
Ne çok sever bu? En çok ne sever bu?
Havuç.
Havuç çok sever. Bravo. Bu da kırmızı bir araba. Değil mi? Hızlı gider.
Evet.
Bu bir kamyon mu Kerem?
Hı hı.
Bu yük taşır değil mi?
Hı hı.
Yüklerimizi onunla taşırız. Bu ne yapar babacığım? Bunun ismi ne?
Helikopter.
Buna binince ne yaparız?
Uçuyoruz.
Nasıl ses çıkarır?
Pı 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 pı.
Pır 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 pır. Aferin oğluma benim.
Ah, kuş geldi.
Evet.
Aynı bunun gibi.
Bu da kuş.
Kuş.
Doğru söylüyorsun. Bu da zürafa.
Zürafa.
Bunun boynu çok uzundur. Boyu uzundur. Değil mi?
Köpek. Köpek.
Bu köpek. Nasıl ses çıkarır köpek?
Köpek. Ha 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 ha.
Peki köpeğin İngilizcesi neydi?
Dog.
Dog. Bravo. Aferin oğluma benim. Peki bu ne?
Boyun.
Balon. Bununla ne yaparız? Yükseğe çıkarız değil mi?
Hı hı.
Bulutlara çıkabiliriz.
Bu uzay.
Bu da uzay dostlarımıza gideriz.
Bu da gezegen.
Bu da gezegen.
Bunun içinde küçük uzaylı dostumuz var.
<laughs> Evet, doğru söylüyorsun. Kerem bu ne? Şurada bir şey var.
Köpek balığı.
Köpek balığı ama bizleri çok sever. Ama yine babacığım dişleri çok keskindir. Dikkatli olmalıyız köpek balıklarına karşı değil mi?
Bu ne?
O, evet, bu paylanço topları böyle atar, oynatır böyle elleriyle değil mi Kerem?
Paylanço. Hı hı.
Bak rengarenk giyinmiş. Bu ne renk? Rengi de sorayım sana.
Sarı.
Peki bu ne renk?
Mavi.
Aferin çak. Bravo. Şimdi son sorumu sorabilir miyim sana?
Bu da kelebek bak.
Evet, kelebek bu.
Bu
Bir de bu kaldı. Bak bu kaldı. Bu neydi?
inşaatı. Bu da bir adam.
Denizaltı. Heh. O da fotoğraf çeken bir adam. Eline fotoğraf makinesi almış. Bak bir tane de burada var. Güzel şeyleri fotoğraf çekiyor değil mi Kerem?
Hı hı.
Bitirdik Kerem. O zaman şimdi kapatıyoruz videoyu. Şimdi görüşürüz.
Bu cevap görüşürüz, şimdi bozuyorum.
Hadi bay bay.